Yıldızların uzaklığına övgü Kargaşa Anılacak günlerim olmadı mı benim? Ayaklarımın korkusuzca çiçeklendiği, Silahıma yapışım sabahın serinliğini beklediğim, Kuzey gemileriyle sağır olduğum günler, Sepet örmeyi unuttuğum günler olmadı mı? Ey geceyi ve kahverengi bir düzeni taşıyan ellerim! Yüzümün uğultusuyla şaşırtın beni. O karanlık ormanı yangına vurun. Çünkü ben de kaçarken ardımda kalanları yakıyorum. Ama iyi biliyorum yıldızları. Ama yıldızların tanrıların da üstünde parladıklarını anılacak günlerimin gitgide yok olduğunu biliyorum. Kargaşa ve kolayca yıkılan inançlarım benim. Benim en sağlam, en dağınık ellerim sabahı nasıl tetikte bekliyorum, şafakla damar damara seviştiğini görmek için bilgeleyin ve onarıyorum nasıl hızla kendi gücümü, nasıl bir soylu boşluğa çılgınca kanıyorum. Ey yangınlar artı, her yangından arta kalan bir şey, her yangından arta kalan gerçek şey, çoğalt beni.